Efendim merhabalar. Yeni bir videoda daha ben Doktor Ali Kerim Diler, sevgili partnerim Alican Aytekin'le birlikte yine uzman bir konuğu ağırlıyoruz. Ee, hakikaten kıymetli bir konuk Alican benim için.
Evet, gerçekten artık benim beklediğim an geldi. Masada sonunda bir uzman diyetisyenimiz var.
Evet.
Yaşasın.
Biz Yekbu, evet, biz Yekbu Köseoğlu'yla bir dönem birlikte de çalıştık.
Vallahi sizi bekliyordum. Öyleymiş.
Ondan sonra hala da hakikaten karşılıklı böyle hem fikir hem e, hasta ve danışan alışverişinde bulunuyoruz. Çünkü bana önemli bir destekte bulunuyor Yekbu.
Aynen. Ya çok tatlısınız. Teşekkür ederim.
Yekbu, e, çok güzel bir kitabım var. Ondan da bahsedeceğiz.
Çok teşekkürler.
Ama burada olma sebeplerinden bir tanesi de...
Beni zayıflatmak.
<laughs>
Bak şimdi.
Hayır, burada olma sebebim sizin videonuzu izledim bir kere YouTube'da. Çok keyifli, çok güzel, çok dikkatimi çekti. Hani Instagram güzelliği, yeni güzellik anlayışı derken Kerim Bey mesaj attı. Dedim ki bu benim yüksek lisans tez konum.
Aa,
Ya.
Beden, beden imaj algısı, değişen güzellik anlayışı, işte bunun psikolojik etkileri, hemen konuşalım dedi.
süper.
<laughs>
Tamam.
Hadi o zaman biz bugün belli ki uzun uzun konuşacağız.
Evet.
Belki iki bölüm yaparız bunu.
Kesinlikle yaparız.
Olur mu?
Hatta Yekbu'yu biz önümüzdeki bölümlerde ara ara isteriz.
Evet.
Çünkü hem e, trend diyetlerden bahsederiz. Hem efendim e, diyeti sektörden bahsederiz.
Sektörel değişiklikler. <laughs>
Ama bugün bir güzellik, yani şu Yekbu'nun test konusunu da bir konuşalım bakalım. Neydi
Aynen.
Evet, hemen kısaca anlatayım.
test konusu?
Obez bireylerde, yani beden kitle indeksi otuz ve üzeri olan bireylerde en az yüzde on kilo kaybıyla beden imajının algısının değişip değişmediği. Beden imajı da şu, aynaya baktığında kendini nasıl algılıyorsun?
Hı.
Yani vücudun bölümleri var. Gözüm, kaşım, kolum, işte e, ne bileyim bacağım gibi gibi gibi. Kendini puanlıyorsun, skorluyorsun.
Yani yetmiş kilo bir ha yetmiş kilo bir hasta yedi kilo kaybetti mi?
Şişmanken, şişmanken aynen.
altmış altı kilo kaybetti mi?
kırk soruluk böyle bir anket. Bu dünyada kabul edilmiş bir ölçek.
Ha.
Ee, ve işte skoru iki yüz, kırk sorudan.
Peki yüzde on mu minimum?
Ben öyle yapmıştım. Yani yüzde yirmi kilo kaybıyla da yapabilirsin.
Çünkü ben yüz gram verdiğimde bile bir havalara giriyorum.
<laughs> Ne güzel.
<laughs>
Ha.
Çok şanslısın. Benim tezimde öyle bir şey çıkmadı. Mesela çok enteresan sonuçlar çıktı.
Ha, bunları duyalım.
Dünyadaki sonuçlarla da uyumlu aslında. Yani şişman bir insan diyelim ki seksen kilo, en az sekiz kilo veya dokuz on kilo da olabilir. Verdiğinde kendisini algılayışı değişiyor mu? Şimdi yaklaşık yüzde yetmiş ve daha yukarısında evet kilo verdiğinde kendini daha iyi hissediyor. Ama bir kısmında hiçbir şey değişmiyor.
Aa.
Yani hala beğenmiyorsa göbeğini yine beğenmiyor, kaşını gözünü kendisini beğenmiyorsa yine beğenmiyor. Bir kısmında da çok az bir kısmında, yüzde onluk bir kısmında Kilo vermesine rağmen kendisini daha kötü hissediyor. Şimdi neden?
Hem de.
Şimdi
Ha.
Ha, neden?
tabii neden? Şundan, çünkü bu iş sadece fiziksel değişimden ibaret değil.
Ha.
Yani kilo vermiş olabilir ama sevgilisi terk etmiştir. Kilo hmm. vermiş olabilir ama işte işinde çok sıkıntı yaşıyordur. Dolayısıyla her şey etkilediği için ruh halimizi sadece fiziksel değişim kendimizi iyi hissetmemize yardımcı olmuyor, yeterli olmuyor.
Ya te- tezin sonucu buna mı vardık?
Bu, bu. Ama yüzde yetmiş ve daha yukarısında da kilo vermek evet kendini daha iyi hissetmene ve daha çok beğenmene yardımcı. Ama her on bireyin onunda da işe yarıyor mu? Hayır, yaramıyor.
Evet, yani
Ben o yüzde otuzluk şeydeyim demek ki.
sen yüzde bire garanti girersin yani.
<laughs>
yüz gram kaybedip havalara
Ben yüz, ben
Yani o
girdim diyorsan.
yüzde...
kadar kendini sevmek güzel bir şey tabii.
Ayrıca kilo veren kimse terk edilmez Yekbu.
<chuckles>
<laughs> Lütfen.
Olabilir
Genelde ben de
Benim...
yani.
genelde ben de tersine şahit olmuşluğum oldu. Yani azıcık kilo verip havaya girince e, sevgiliyi bırakabiliyor.
Öyle mi?
Başka bir taraflara atlayayım diyor falan, bunlar oluyor.
O da olabilir, evet.
Şimdi mesela benim de bununla ilgili böyle ilginç bir tecrübem vardı.
<chuckles>
Hakikaten e, hem de benim bir lise arkadaşım e, hamilelik sonrası doksan kiloya falan çıkmış. Ondan sonra aşağı yukarı elli dokuz altmış kilolara indi.
Aa, çok pardon.
Tamam mı?
Çok iyi.
Çok pardon hocam.
otuz kilo vermiş yani.
Ondan sonra otuz kilo vermiş. Şimdi ve o kadar ki eşi de benim çok yakın arkadaşım. E, dedi ki ya Kerim dedi yani bizimki Zeta Jones oldu. Yani hakikaten bayılıyorum. Düşün bak kocası tarafından da bu kadar takdir görüyor. Bizimki diyor ki Kerim yemin ediyorum tartıya çıktığımda görmesem ki o rakam otuz otuz bir kilo verdim. Ben aynı görüyorum kendimi dedi.
Aa.
Aynada bakıyorum aynı. Dolayısıyla bunun aslında bir herhalde heh, işte bak beden imaj algısı.
Şöyle beden imaj algısı bozuluyor işte. Yani, e, bozukluğu işte aslında o.
Peki bu şey de bununla ilgili mi?
Psikolojik bir şey tabii. Ben, e, tabii bölümümü çok seviyorum, diyetisyenliği çok seviyorum ama bizim işimizin psikolojiyle de ne kadar bağlantılı olduğunu bildiğim için zaten tez konumu böyle bir şey seçmiştim. E, tabii ki kendinizi algılayışınız bozuluyor. Şöyle bir şey tabii hamilelik sonrası hormonlar falan da, e, kadınları biraz yıpratıyor. Ve kendini olduğundan çok başka bir şey görmeye başlıyorsun. Ne kadar zayıflarsan zayıfla hala göbekli görüyorsun, işte göğüslerinin büyük olduğunu düşünüyorsun vesaire vesaire. E, ne yazık ki orada sadece işte fiziksel değişim yetmiyor.
Evet.
Mutlaka psikolojik bir destek de lazım. Onu alsa ve hiç kilo vermese bir süre sonra yine algısı düzelecek aslında.
Tabii, değil mi?
Peki bu şey hastalık da bununla ilgili bir durum değil mi bu e, anore- anoreksiya?
O daha tabii nevrotik kısmı, yani o artık psikiyatriye giriyor, psikolojiden bir tık öte.
Çünkü o da asla zayıfladığını fark etmiyor ve inanmıyor ya.
Bak şöyle yapalım. E, şimdi Yekbu söylerken Yekbu çok tatlıdır, böyle bıcır bıcıdır. Ona kimi yollasan ah bayıldım çok tatlı kız derler ve mutlaka ve şimdi erkek hastayı yollarsın.
<chuckles> Sağ olsunlar.
E, şimdi bir de e, güzel de bir e, uzman
Maşallah.
Ya teşekkür ederim.
diyetisyen bir yandan.
<chuckles>
Şimdi böyle olunca ister istemez şey erkekler mesela mahcup olmamak için yani güzel kıza şimdi karizmayı çizdirmeyelim diye geliyor.
Ya bana şimdi niye yapamadın, niye zayıflayamadın demesin diye de evet yapıyorlar gerçekten mahcup olmamak için.
Değil mi? Ondan sonra kadınlar desen e, onun gibi de gözükmek istiyor filan. Bir de o cana yakın arkadaş oluyorlar.
Motive oluyor evet.
Yani kadınlara erkeklere farklı yaklaşıp E, çok başarılı şeyler götürüyor yani.
Evet, süper. Her şekilde zayıflatabiliyorsun yani.
Ya evet, yani elimden geldiğince tabii ki yüzde yüz diye bir şey söyleyemem ama, e, genelde başarılı oluyoruz.
Evet, çünkü burada aslında e, her şey senin kontrolünde olmuyor.
Tabii.
Hastayla çok ilgili bir durum.
Ama şöyle bir şey var, yani birisi buna karar verip senin karşına geldiğinde tabii ki her şey çok daha kolay. Ama birileri istiyor diye, işte eşi istiyor diye, annesi istiyor diye, babası istiyor diye, çocuğu istiyor diye zayıflamaya gelenler genellikle başarılı olamıyor.
Peki en çok ne için geliyorlar? Mesela hani zayıflamak istiyorum ama şu şu nedenden diye anlatıyorlar mı sana?
Tabii sağlık, sağlık nedeniyle oluyor bazen, işte insülin direnci, e, diyabet olabiliyor, tansiyon olabiliyor işte veya eklemsel sıkıntılar, bel fıtığı, işte diz kapaklarında sıkıntılar olanlar var.
Hı hı.
Onların tabii zaten acil zayıflamaları gerekiyor. Yani doktorları zaten yönlendiriyor. Bazen de minik danışanlarım var, işte çocuklar. Hmm. Çocuk doktorları yönlendiriyor. Çünkü ne yazık ki şimdi çocuklar birazcık böyle işte daha kilolu, daha hareketsiz olduğu için insülin direnci olan altı yaşında, işte karaciğer yağlanması olan sekiz yaşında danışanlarım var.
Ah kıyamam.
Veya on on iki yaşında hafif böyle tombul ama ergenliğe geçecek, şey yapacak.
Evet. Evet.
Peki
Evet, aynen.
Ya
bu şeye doğru gidiyor muyuz? Çok özür dilerim, bölüyorum.
estağfurullah.
Ee, Amerika'daki bu duruma doğru gidiyor muyuz? Hani orada da bir obezite patladı ya.
Türkiye şu anda Avrupa'nın, e, en şişman ülkesi. Yani evet ve çocuklardaki obezite inanılmaz yüzde yirmilerde ve gittikçe de her sene artıyor ne yazık ki.
Aa.
Çok kö-, yani acayip hızlı ilerliyoruz. Orada gerçekten birinciyiz. <laughs> E, ne yazık ki e, hızlı ilerliyor.
Ha, maalesef.
Tabii şu anda Amerika olamayız ama gelecekte ne olur? Önlem alınmazsa olabiliriz bu arada yani hani tabii ki. Bir şey söyleyeceğim.
Ama
Ya bu beden imajındaki değişiklik dedik ya. Ben tezimi araştırırken tabii hep baktım falan. Yani bu Rönesans tablolarından bahsetmiştiniz ya siz de bir programda, YouTube kanalında.
evet, evet.
Yani orada mesela hep balık etli, hafif ayva göbekli, e, yani böyle gıdısı bile olan kadınlar güzellik sembolü olarak görülürken bir süre sonra gittikçe daha zayıf, daha hatsız, e, kadınlar işte güzellik sembolü olarak görülüyor.
Evet.
Bu tabii milyar dolarlık bir sektör olduğu için çok pompalanıyor. Yani ne kadar zayıfsan o kadar güzelsin, e, ne kadar zayıfsan o kadar değerlisin algısı çocuklara da ne yazık ki çok pompalanıyor. Ben bundan çok rahatsızım. Her ne kadar bu benim işim olsa da, ben bundan para da kazansam böyle yapılmasına çok karşıyım.
Ben de çok rahatsızım bu durumda.
Çünkü ergenler bundan çok farklı etkileniyor. Yani gerçekten bedenlerini algılayışları değişiyor, kendileriyle bir türlü barışamıyorlar. Ya çok hani bırakıyor, ben zaten asla bu kadar mükemmel olamam, o zaman tersi olayım. Yiyeyim içeyim, hani işte yağlı, göbekli, e, sağlık problemleri olan birisi oluyor ya da takıntılı oluyor.
Anti kahraman olayım.
Ya elli beş kilo, elli üç kilo olmaya çalışıyor kız. Ya da erkekler. on altı yaşındaki erkekler mesela protein tozu kullanıyor, whey protein kullanıyor, deli gibi işte spor yapıyor, Adonis'im de çıksın, six pack'im de çıksın, buram da şişsin.
Ben şimdi evet.
Yani öyle bir algı var çocuklarda. Kendilerini ne yaparlarsa yapsınlar yeterli görmeme durumu oluyor.
Değerli görmeme durumu. Çok yanlış tabii ki. Yani bunun da bir şekilde bizim tarafımızdan, uzmanlar tarafından söylenmesi, konuşulması lazım.
Haklısın kesinlikle. Şimdi şöyle bir şey yapalım önümüzdeki bölümlerde. Bak bunların her biri ayrı bir konu. Yani, e, bir lohusa da diyet yapmak istiyor. Hani ne kadar, e, ne
A, evet.
Evet.
yapabilirse onun doğru bir şekilde anlatılması önemli. Özellikle, e, çocuk beslenmesine dair konuşalım başka bir bölümde. Anoreksi ve bulimiyayı zaten bir daha altını çizelim ama
Ayrıca konuşalım.
Kesinlikle konuşalım.
hakikaten Yekbu çok önemli bir şeylere değiniyorsun. Yani bu
Evet, yani ben çok gözlemliyorum. Özellikle genç danışanlar beni severler. Yani hani bir abla olarak gördükleri için işte ilk bu abla şöyle mi, ilk bu abla böyle mi falan hep çok konuştuğumuz bir şey.
Tabii, tabii, tabii.
Ve ben onlara sürekli aslında çok güzel olduğunu ya da zaten yakışıklı olduğunu veya, e, zayıflasa da zayıflamasa da zaten çok iyi bir insan olduğunu ve çok iyi bir karakteri olduğu için zaten onun sevileceğini anlatmaya çalışıyorum.
Hı.
Ya da bunun için seni sevecek insanlar etrafında olmalı zaten diye anlatmaya çalışıyorum ama şimdi o medya, görsel, yazılı, yani basın, işte idoller, rol modeller falan daha farklı olduğu için, e, çocuk tabii seni duyuyor, anlamaya çalışıyor ama o, odadan çıktığı zaman başka bir dünya var onun için.
Tabii, tabii, tabii. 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 Sadece, sadece duyuyor, sadece işitiyor ama belki o işleme girmiyor.
Evet, evet.
Bende mesela şöyle bir takıntı oldu. Bende gerçekten bir kilo takıntısı var. Yani ben daha zayıfken de hep kilomdan mutsuzdum.
Hı hı.
Şu anda da mutsuzum. Yani ben hep mutsuzum. Çünkü ben inanılmaz zayıf bir çocuktum. Bayağı böyle kemiklerim sayılıyordu. Ergenlik döneminde bir anda kilo aldım. Bir anda kilo alınca da jinekomastim falan oluştu.
Hımm.
Ee, o dönemde de hep arkadaşlarımın şakalarıyla şey oldum yani yüzleşmek zorunda kaldım ve
Bullying diyorlar işte ona aslında. Yani
Ha.
bu bende inanılmaz, inanılmaz kötü bir duygu.
şey, akran zorbalığı, akran zorbalığı da çok var. Eskiden de vardı. Şu anda daha da fazlası var aslında.
Aynen öyle. O yüzden mesela ergenlikten sonra da hiçbir zaman kilo veremediğimi düşünüyorum. Hiç o istediğim kiloya inemediğimi düşünüyorum ve bu sürekli bir takıntı halinde devam ediyor.
Aslında belki istediğin ya da hayal ettiğin kilo zaten, eee, senin olman gereken kilodan çok uzak bir kilo. Ben bazen soruyorum, bana geliyorlar diyorlar ki bir hedef kilonuz var mı diyorum.
Evet.
Sadece anlayabilmek için karşımdaki insanın beklentilerini ve soruyorum. Mesela diyor ki elli sekiz kilo ama kadın elli yaşında. En son ne zaman elli sekiz kilo oldunuz diyorum. yirmi beş yaşındayken oldum diyor. Yani diyorum ki <laughs> hani o zaman, e, yani o yaşın ideal ağırlığıyla bu yaşın ideal ağırlığı zaten aynı değil.
Tamam yani. <chuckles>
Bakın diyorum biz sizinle sürdürülebilir, korunabilir bir hedef belirleyelim.
Hı.
elli sekiz orada dursun, kalp elli sekiz. Hani belki bir gün oluruz ama onu olmak için zorlamayalım. Çünkü onu o kiloya inmek için hem bedeni hem ruhu aşırı zorladığınız zaman bu sefer de farklı şeyler oluyor. Ataklar mesela, tatlı atakları, yeme atakları geliyor.
Evet.
O kadar zorluyor ki yememek için kendini. Ha, o baskı da iyi gelmiyor insanın ruhuna.
Tabii, tabii, tabii.
Bende kıtlık bilinci oluştu mesela.
Tabii.
Çünkü o kadar çok diyet yapmaya çalıştım ve o kendimi o kadar çok aç bıraktım ki bulduğum her şeyi yemeye başladım sonrasında. Bir daha yemek bulamayacağım psikolojisine girdim.
Ona da tıkınırcasına yeme bozukluğu deniyor. O da günümüz hastalıklarından bir tanesi aslında.
Ee, çok kısıtlı diyetler, çok düşük kalorili diyetler bunu daha da arttırıyor. Çünkü her seferinde kendini daha başarısız hissediyorsun. Çok düşük kalorili diyet yapmaya çalışıyorsun ama çok aç kalıyorsun ve bir süre sonra direncin kırıldığı için gidip saldırıyorsun ve her seferinde diyorsun ki ben diyet yapamıyorum, ben zayıflayamayacağım. Aslında diyet yapamıyor değilsin. Saçma sapan diyetleri yapmaya çalıştığın için yapamıyorsun. Daha uygulanabilir bir şey yapmaya çalışsan başaracaksın. Kendini de iyi hissedeceksin. Tamam, ben bunu yapabiliyorum, o zaman devam edebilirim. Zaten devam edebiliyor olmak başarıyı getiriyor.
Tabii.
Yani sürekliliği ancak başarı getiren bir şey.
Peki bunun ilk adımları evet, yani bir ergenlikten az evvel belki sekizli on ikili yaşlarda bir bilinçaltına bir şey yerleşiyor.
Hı hı.
Sonra ama, e, ben genç kızlarda da yani özellikle yirmi yirmi beş yaş arasındaki genç kızlarda da böyle aşırı bir şey takıntı.
Hı hı.
Geçen sefer onu konuştuk. Yani kızlar adeta erkek olmaya çalışıyorlar. Yani böyle tuhaf beslenme şekilleri. Kızım ne yiyorsun?
Evet.
İşte sadece iki yumurta sabahları falan gibi.
Evet, yumurta beyazı, lor peyniri, avokado sadece.
Falan. Ondan sonra ha ya da dönüp ama bak kaslarıma.
Tahılsız bir beslenme.
O ne olmaya çalışıyorsun sen? Biz kız diye seni şey ettik, edindik.
Yeni popüler, e, güzel gözükme ve iyi olma imajı sıskalık değil, fit görünüm.
Yani, ha.
Şimdi tabii bu fit görünüm neye göre
Fit görünüm.
Heh, bunu anlatalım, bunu empoze edelim çocuklara.
fit, kime göre, kime göre fit? Tabii ki yani hani sağlıklı beslenelim. Elbette sağlık için egzersiz yapalım ama hiçbirimiz sporcu değiliz yani. Kızınız da değil, ben de değilim, siz de değilsiniz.
Tabii ki.
Hepimizin profesyonel bir hayatı var, ayrı bir iş dünyası. Sağlığımız için, hobi için spor yapıyoruz. Spor da yapmıyoruz, egzersiz yapıyoruz. Kas kütlemizi arttırmak, hafif kaslarımızın görünür hale gelmesi bize kendimizi iyi hissettirir. Hatta kadınlarda işte menopoz sonrası e, kemik erimesi yaşayan kadınlarda kas kitlesi iyi olan kadınların mesela postür bozukluğu falan çok geç olur.
Evet. Evet, tabii.
Yani çok daha e, gerçekten dirençli oluyor kas kitlesi yüksek olan kişiler. Spor yapmak çok güzel bir şey ama hani kadının da erkeksileşmemesi lazım. Yani o kadar e, define olmaya, bütün kas iğciklerinin gözükmesine gerek yok.
Tabii.
Artı o da sürdürülemez bir şey.
Kesinlikle.
Yani hele bir kadın için, yani biliyorsunuz östrojen var vücutta ve yağ tutuyor.
Tabii ki.
Hani o görüntüyü sağlamak için o da ruhuna eziyet ediyor işte.
Zaten onu bozmuyor mu Yekbu? Yani bu gen-, genç kızlara bir mesaj vermek adına da yani, e, onu bozmuyor mu?
Tabii.
Yani şimdi aşırı şeye gidiyor.
Yağ oranı tabii tabii.
Yağ oranı eksilince regl düzensizlikleri olmuyor mu? Bir anlamda belki polikistik over sendromunun bile tetikleyicilerinden bir
Oluyor, oluyor. Oluyor. Ben
O ne hocam?
tanesi olabiliyor.
genellikle dediğiniz gibi e, siz
O, onu açmanızı isteyeceğim.
Şöyle açayım, o da neredeyse toplumda onda sekiz bir bozukluk var. Regl düzensizliği diyelim kabaca ama aslında böyle değil.
Hı hı.
Yani bir siklus sırasında, e, yumurtanın, e, şey yapılmadığı, oluşmadığı, atılmadığı, e, ama hormon faaliyetinin devam ettiği, bu sefer ne oluyor? Sivilceler, tüylenme, geniş kalçalar
Ha.
adet düzensizliği.
vesaire. Adet düzensizlikleri de diyelim. Yani bu polikistik over bozukluğunun yanında diğer adet düzensizliklerine de yol açıyor değil mi?
Anladım.
Bazılarında insülin direnci olabiliyor.
Eee, onda dördünde falan. Yani evet, bunların hepsine yol açabilir ve
Çünkü hormon oluşturmak için vücudun yağda, yağ da
Tabii,
Yağ da ihtiyacım
ihtiyacı var yani.
hormonlarımızın düzgün çalışabilmesi için belli bir yağ dokusuna ihtiyacımız var. Kadınlarda yüzde yirminin altına inmemesi gerekiyor. Eee, erkeklerde yüzde sekizin altına inmemesi gerekiyor. Bu oranların altı sadece sporcularda olabiliyor.
Ha. Şimdi yüzde on iki falan yağ hedefliyor kadınlar. sekiz. Olabilir mi böyle bir şey?
Olamaz.
Yani olmamalı.
Ha, olur ama işte sağlıklı mı? Değil.
değil.
Tarif değil.
Değil.
Peki üst sınır yüzde kaç? Belli ki ben alt sınıra yaklaşamayacağım.
Yüzde otuzun erkeklerde, erkeklerde yüzde yirmi, yüzde yirmi ikinin üzeri obezitedir.
<laughs> Üstü koruyayım.
Kadınlarda da yüzde otuz, yüzde otuz üçün üzeri obezitedir.
Ben obezim. Benim yüzde yirmi dört.
Ama senin güzel yeşil gözlerin var.
<chuckles>
Ama bu, bu beni kurtaramaz.
Dolayısıyla kendini sevmelisin.
Yüzde yirmi dört benim.
E, bana gelmiyorsun çünkü ondan.
Ben önce kitabınızı okuyorum.
Heh.
<laughs> Tamam.
Evet.
<chuckles>
Evet.
Sonra da hemen yanınıza geliyorum.
Evet. Yekbu ne zaman yazmıştın kitabı?
Kitap iki buçuk sene oluyor aslında çıkalı. Eee,
Tamam.
Süper.
herkes mutfakta diyetisyen varı görünce tarif kitabı zannediyor ama aslında son otuz sayfası tarif. Bayağı bilgi. Yani zayıflamanın püf noktaları da var, hastalıklar da var, insülin direnci de var, tarifler de var, her şey var.
Hemen bir sayfa açtım hocam.
Evet, dolayısıyla alalım okuyalım. Mutlaka, değil mi? Evet.
Karşıma çıkan şeyi soruyorum. Ah o kahveler diye bir başlık var. Kahve bizim sindirimimizi hızlandırmıyor mu? İyi bir şey değil mi kahve?
İyi bir şey. İşte ne kadarının iyi olduğunu, ne kadarının kötü olduğunu anlatıyor orada.
Ha. Yani aslında iyi bir şey diye bir şey yok. Onun miktarı önemli biraz.
Evet. Mesela seni çok ilgilendiren bir kısım diyorsun ya, hani istediğim kadar hiçbir zaman zayıflayamıyorum. Hep ben söylüyorum işte üç İ kuralı. İstek, irade, istikrar.
Hı hı.
Hepsinin bir arada olması ve sürekliliği önemli zayıflamayı sağlamak için.
Önemli. Bende sadece istek var. <laughs>
<laughs>
Sen de istek, iyi niyet.
İstikrar ve şey yok.
Olacak inşallah.
<laughs>
<chuckles>
Olur olur.
İnşallah.
Peki bir şey söyleyeceğim. Yekbu, e, şunu da özellikle altını çizelim. Yekbu Köseoğlu bir uzman diyetisyen.
Evet.
Diyetisyenden farkı ne? Beslenme uzmanı, diyetisyen, uzman diyetisyen.
Ya biz lisansımızı bitirdiğimiz zaman diyetisyen oluyoruz. Ee, yüksek lisansımızı yaptığımız zaman da uzman diyetisyen oluyoruz.
Uzman diyetisyen.
Ee, farkı bu aslında, yani yüksek lisans yapmış diyetisyene uzman diyetisyen deniyor.
Süper.
Peki.
Ben bir şey sorayım mı şimdi?
Sor.
Biraz sizle ilgili bir şey soracağım.
Sor canım.
Siz yaşınızı söyleyebiliyor muyum? Bence söyleyeyim.
Söyle canım, ne?
Ha.
<chuckles>
elli iki yaşındayım gayet.
elli bir, elli iki.
Ha.
elli iki yaşındasınız ve gayet aslında fit ve sağlıklı görünüyor ve
Evet. Hep öyleydi ama Kerim Bey.
Biraz pandemiden sonra bozduk ama.
sürekli... Yok, ben sizi ilk tanıdığımda daha şeydiniz,
Yok yok, hep öyle ama.
Hı.
kiloluydunuz kesinlikle.
Dur nereye geleceğim merak ediyorum Alican.
Şuraya gelmek istiyorum.
<chuckles>
Mesela siz gerçekten acayip yoğun çalışan bir adamsınız. Nasıl besleniyorsunuz? Biraz sizin beslenme düzeninizi konuşalım istiyorum.
Ha senin burada hedefin ne Alican? Hedef ben miyim?
<chuckles> Evet.
Örnek almak istiyorum.
<laughs> Hayır, hedef ben miyim?
<laughs>
Hayır, sen hiç bana bakma. Çünkü e, buradan aslında Yekbu'ya da bir böyle sektireceğim topu. Çünkü hayır, çünkü şöyle, doktorun dediğini yap, yaptığını yapma
Herkes birbirine atıyor topu.
Ben
demişler.
Ama yok.
söyleyebilir miyim? Hayır, ben, ben, ben sizi
Ben berbat. Yekbu benimle çalıştığı için bilir benim ne dediğimi.
Ha.
Ha.
gözlemlediğim için biliyorum. Bu arada hani her şeyi yiyebilir ama çok az yer.
Ha.
Hiçbir şey çok yemez, abartmaz ve çok hareketlidir. Çok hareketlidir. Ya çok bütün gün koşuşturur.
Ama işte belli ki iyi bir şeyler de yiyor bir yandan o kadar hareketli.
Raylı ve yaylı sistem.
Ben mesela bazen yedim mi yatıyorum, hareket edemiyorum.
Yok yok, bana Allah bakıyor.
Hımm.
Kıyıya vurmuş balina gibi duruyorum orada.
Ya, belki metabolizma olarak da şanslıdır, evet, onu da söyleyelim
Ha.
Evet.
ama hani ben Kerim Bey'in bir şeyi hiçbir zaman çok çok yediğini görmedim.
Demek ki az az sık sık.
İfrat ve tefrit mevzu burada da söz konusu Alican. Ee, peki tam son bir şeyle kapayalım.
Süper.
Ee, bizim e, günlük mesela bir adam sırf yatıyorsa, e, bilgiyi teyit et e, lütfen.
Hı hı. yirmi dört saat sadece yatıyorsa, hiç kıpırdamıyorsa.
Sadece yatıyor. Yani bir köşede televizyonun karşısına yatıyor sadece ve uyuyor, uyanıyor.
Hı hı. Evet.
Harcadığı kalori.
Erkeklerde bin beş yüz bin sekiz yüz, bazılarında iki bine kadar çıkıyor.
Heh.
Kadınlarda bin iki yüz bin beş yüz civarı genelde.
Yani kabaca bizim vücudumuz yattığı yerde altmış kilo kalori harcayabiliyor ancak, değil mi? altmış.
Hı.
Çünkü yirmi dörtle çarparsak bin dört yüz kırk kalori işte bu bizim baz metabolizmamız.
Evet. Evet, aynen.
Dolayısıyla sürekli yatıyorsak bin beş yüz okey.
Evet.
Ama günlük ihtiyacımız birazcık hareketliysek.
Değişir fiziksel aktiviteye göre tabii ki biraz hareketliysek erkeklerde iki bin, iki bin iki yüz, iki bin dört yüze kadar çıkar. Hatta üç bin, üç bin beş yüze bile çıkar eğer çok yoğun egzersiz yapıyorsa.
Hmm.
Kadınlarda da yaklaşık bin altı yüz ile bin sekiz yüz kalori. Çok hareketli spor yapanlarda bin dokuz yüz iki bin kaloriye kadar çıkabilir.
Aa.
Tamam, buna göre dolayısıyla birazcık ne yiyeceğimizi aslında kalori hesabı mıdır nedir? Onu da bir sonraki bölümde
Bir sonraki bölüm.
Konuşalım.
konuşmak üzere ve trend diyetlerle kapayalım
<chuckles> Tamam.
Kapayalım.
diyeceğim.
O zaman bir sonraki bölüm şu aralıklı e, şeyi de konuşalım.
Oruç.
Hepsini konuşalım.
Aralıklı oruç konuşalım.
Ketojenik diyetleri
Tamam.
Aynen.
konuşacağız, aralıklı orucu konuşacağız. Ee, bir sonraki videoyu kaçırmayı unutmayın diyeceğim ama Alican sorusu?
Aa, bir, bir sonraki videoda yapalım. İyice heyecanlanalım.
Hayır, hayır.
<laughs>
<laughs> Kurtulamazsın Alican. <laughs>
Sınavdan kaçan öğrenci.
Hayır, hayır.
<laughs>
Alican sorusunu ihmal etmeyelim.
Hadi.
Söyle bakalım Alican.
Ha.
Madem ağırlıktan, kilodan bahsettik Alican. E, insanın derisinin hani demiştik ya metrekaresi şu kadar, şuraya yaysak şu olur, bu olur.
Evet.
Kaç kilodur cildimizin ağırlığı?
Ama her insanda değişir.
Ha, benim hocam mesela değişir.
Her insana göre değişir ama normal ortalama bir bireyde.
Ben kendi vücudumdan yola çıkarak söylüyorum. Çünkü ben vücudumu çok iyi tanırım.
Evet.
Ee, benim mesela kemiklerim ince, derim ağır hocam. O yüzden benim derim fazla tutuyor olabilir. Yoksa benim bir kilom yok.
<chuckles> Nasıl tespit ettin bunu?
Kesinlikle. Şimdi eskiden kalın
Nereden biliyorsun mesela?
Mesela kemiklerim ince.
Tespit.
o tanıyor
<laughs>
<chuckles> Hayır, derinin kalın olduğunu nereden biliyorsun?
vücudunu.
Çünkü şişmanlığı kabul etmiyorum. Belli ki benim derim kalın.
<laughs> Evet.
Peki yani kaç kilodur?
<laughs> Yüzdesini mi söyleyeyim?
Yüzdesini değil.
Ha, ha yetmiş kiloluk bir insanın e, yirmi kilosu deridir.
yetmiş kilo bir insanda kabaca. Ne? Deri. Yok artık.
Az mı?
Uçtu. üç, üç.
üç mü?
üç, evet.
Ha, benim kesin daha fazla.
Ha, kesmedi. Senin daha fazladır. Onun için, onun için şey gösteriyorsun,
Benim net hocam. Benim kemiklerim ince
Bir şey
azıcık
çünkü.
söyleyebilir miyim?
Söyle bir tane.
Çok şişman olup işte ameliyatla veya bir şekilde diyetle zayıflayıp sonra da işte o sarkan derilerini aldıran danışanlarım oldu.
Ee, dört kilo falan, dört buçuk kilo deri toplandı vücudumdan.
Mesela.
Ama o biz şimdi mesela ortalama yetmiş kiloya göre düşündük.
Ama nereden geldi? yüz elli kilolardan geldi.
yüz elli kilolardan filan.
yüz elli kiloda
Oradan
Tabii.
dört kilo falan.
neredeyse iki tane adam var çünkü.
Tabii.
Tabii.
Vay be.
Onun için farklı. Hadi.
Ay o deri germe de karın germe falan çok acayip zor bir iş.
Evet.
Çok. O yüzden dikkatli yiyin annem. <laughs>
Peki. Hadi o zaman ne diyoruz?
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Zil butonuna basın ki Yekbu ile çekeceğimiz diğer bölümü de hemen haberdar olabilin.
İyilikle, sağlıkla yeni bölümlere.
Yaşasın. Görüşürüz.
Bay bay.
<chuckles>
Hoşça kalın.